Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fortnite'da Mystique'in taktiksel tarzını alacağız. Hemen başlayalım. Şimdi arkadaşlar, geçen ay 22 mi ne kilim vardı. 23 falan da olabilir. Ama squad girmişim. Tabii ben tekli giriyorum zannettim. Win alıyordum. Bir tane takım geldi. Tabi roket atarlar falan var. Öldürdüler tabi. Bir sinir oldum onlara. Bir sinir oldum. Şimdi tekneyle teşkilata 4 dakikada gitme görevini yapacağız. Durun dans da yapayım. Evet, müzik oynamıyor çünkü kapattım. Telif yememek istiyorum. Telif yemek güzel bir şey değildir. Bir de buna neden Deadpool'un katanalarını giyiyorsunuz diye soracaksınız. Pelerini bunu hiçbir şekilde tarzı almıyor. Unutmuşlar. Ya da belki bile bile de koymamış olabilirler ama hiçbir şekilde yakışmıyor. Hiçbir şekilde. Bakın kazma da bunu kullan. Ne? Ya senaryo telifliymiş. Ama üf, üf, üf. Bakın bende de var. Al yap. Gel. Gel beraber yapalım hadi. Adam telifli şarkı kaymıyor. Bir dakika, adamda senaryo varsa ikonik de var. Okey bu. Tamam yeter. Müthiş sesime güzel. Ne ha. Aa, arkadaşlar bakın. Bunun aslında pelerinin tarzı olması gerekiyormuş. Koymayı unutmuşlardır herhalde. Çünkü bakın burada pelerini geliyor. Allah Allah. Acaba pelerini giyinince falan direktmen tarzına göre mi şekil alıyor? Arkadaşlar bunu biliyorsanız lütfen yorumlara yazın.
Şimdi hangi rotayla gideceğiz? Şuradan sudan gideceğiz. Bakın. Şurasından. Neresi oluyor? Kaynar kaplıca ile Ağlak Ağaçlığı'nın arasındaki yerden gideceğiz. Teşkilata kadar. İşte harabelere kadar. Fortnite geçen sezonda 100. sezonun karakterinin şey tarzına koymayı unutmuştu. İşte biliyorsunuz çok saçma duruyor diye demiştim ben. İzleyenler bilir yani. Şimdi arkadaşlar şöyle bir sıkıntı var ki ben bot göremiyorum. Tekne işte. Artık her neyse adı. Yok. Fortnite görevi getirmiş ama tekneleri kaldırmış. Bu arada bu kazmayı ya hemen nasıl bir şey diye de yapayım. Şu arkasında bal kabaklı bir contrail'i var. Galaxy şeyleri de buraya geliyor. Splash efekti de var, turuncu bir şey. Sana ihtiyacım yok. Hadi ya tüm matları full yapıp onunla mı tekne üretiyoruz? Ne yapıyoruz? Ya da sırf demirle falan. Bu doktordun yürüme ve zıplama sesi biraz fazla bence. Vıcı vıcı vıcı. Vıcı vıcı dü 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 dü. Adamlar tekneyi koymamış. Ben burada yokum. Ben burada yokum. Bence kombom çok güzel oldu. Sizce? Yorumlarınızı falan bekliyorum arkadaşlar. Bu kadar mı? Kovalattıkça kaçan ateş böceğimsin. Kovalattıkça kaçan adam var. 30 mermilik silahla bir de 4 tane ateş böceğiyle alabilir miyim sizce? Bana alırım. Pardon, alamam gibi geliyor ama. Da rahat alamam gibi geliyor ama.
Çünkü squad girmişim. Tek kişi de alsaydı belki alırdım ama. Ha. Bir dakika bir şeye de bakalım. Şuna. Aa evet. Arkadaşlar tarzı gelmemiş çünkü bu giyindiğiniz karaktere göre oluyormuş. Tamam. Ben şimdi bastı. İmparatorluğumda da üf üf. Bakın güzelmiş. Beğendim. Buna yok değil mi? Az ben yine de fırsat giyineceğim. Şimdi şey. Kalp Gölü'nde balık tutacağım da neresi bilmiyorum. En kolay bu tekne çıkmıyor. Sonra bu yerini bilmiyorum. Bu desen ne? Bu desen herkes oraya atlayacağı için çok zor olur. Bu desen zaten git git gitmez. Bir dakika arkadaşlar. Hemen geliyorum, şu Kalp Gölü'nün yerine bakacağım. Bir de tekne nerede çıkıyor falan diye bak. Ya da öf, boş tekneye bakmayayım da şurada bir çiftli olsa. Arkadaşlar bu arada arena çiftli geldi bilmeyenleriniz falan için. <sighs> Öyle. Ben geliyorum, bekleyin beni. Neredeymiş biliyor musunuz? Tıklamıyor ki. Heh. Şuradaymış. Bakın kalp. Tamam. Kapışma takımı gireceğim çünkü neden olmaz. Bu arada Seiso var. Çok yakışıyor bence Doktor Doom'a kesinlikle. Yeni iki karakter falan geldi. Şu Balkabaski'nin yanında yüz ve papellik kazma var. Bir de içerik mağazası çok büyük. İki içerik mağazası var. Fortnite'e girip içerik mağazasını kaydırsınız falan anlarsınız.
Bakın buna da yeni tarz geldi. Arkadaşlar bir de bazılarında item shop değişmiş. O şey yüzünden. Hem içerik mağazasının bu üçüncü hali işte satışlara falan göre değişiyor. Ücretsiz değişiklik uygulanmış. Eğer daha çok şey satın alınırsa şey yapacaklarmış. Tüm herkes onu yapacaklarmış. Ki bence tutar. Çünkü her karakterin, daha doğrusu çoğu karakterin kendi özel bir şey rengi var. Arka plan rengi. Bir de başta yanlış bilmiyorsam yeni gelen karakterin falan şey var. Fotosu. Öyle. Bence daha şekil. Ama bu halde güzel. Aa, bot buldum arkadaşlar. Şansa bak ya. Sürat teknesi. Hani sırf ben bu maçı oynamayacağım ya. Direktmen görevi yapıp çıkacağım ya. Fortnite'da benden bildiğiniz nefret ettiği için yok. Ve bana oyna diyor. Balık tutma noktası bir tane buldum. O da bir bot girdi. Görünce yalancı falan açtım diye öyle. Bu bir silah değil. Ay, durun bir. Görev tamamlayınca bir adamın kucağına atlayacağım böyle. Dedim ya öldüm diye. Komik olur belki diye. Aa, balık tuttum. Aa, bir dakika, balık tutuyor. Fakat bu balık tutma noktalarından daha çok silah çıktığı için ben suya atayım. Hamsi çıkar en azından. 1, 2. Çekmedi. Pink girdi. Yok pardon, Packet Loss girmiş. Düştü. Şu bir Fortnite beni sevmiyor. Bana balık tutma noktası lazım. Acilen. Çünkü çıkmıyor. Fortnite beni sevmediği için çıkar. Bir tane mi, ciddi misin ya?
Bu arada bu artık 40 şey veriyor. Kalkan can artık her neyse. Sadece 40 veriyor. O öyle mi diye bakmamıştım. Öyle. Eğer bug oldu falan diye düşünüyorsanız değil. Öyle saçma ve kötü bir şey geldi. Bence saçma ve kötü. Tabii kötü de saçma kişiden kişiye göre değişir bence. Ha paluk. Paluk. Hamsi tuttum hamsi. Ha bak bu taktik işe yarıyormuş. Şöyle yapın yapın. Ve balık gelince de uyanıyormuş gibi yapın. Şu an 3 tane hamsi tuttum. 4. Ha 2 tane rekor. Bakalım ne tutmamışım. Yeşil kalkan balığı, Atlantis zıpçık balıkçık, kahverengi zıpçık balıkçık, sanırım Japon balığı, bir de Midas flopper tutmamışım. Bakın intikamcı balıkçık bile tuttum. Ama tutamıyorum diğerleri. Olmuyor. Bir de bu Midas şeyiyle bu aynıymış. Vendetta Fish çıkma şeyi. Birincisi mistik balık, ikincisi bu ikisi, üçüncüsü de bu. Çünkü bakın hem geceleri diyor, hem bataklık diyor, hem de profesyonel balık oltası diyor. Bu sadece gece sahil, profesyonel gerektirmiyor. Bu zaman gerektirmiyor. Bu her yerde bulunuyor, zaman gerektirmiyor. Yani oyunun en nadir 2 ve 3. balığını tutmuşum. Bir dakika. Hemen bir hold damage yiyelim. Aa öldüm. Neden öldüm ki acaba ya? Acaba. Allah belanı, korktum. İkili alayım mı ya? Alayım alayım. İkilisi gelir en azından. Adam da yok. Ha bu arada Combat'a nerf gelmiş. Pardon buff. Buff gelmiş. Güçlendirmişler. Artık 80 falan vuruyor bu mavi combat. Ve tabii adamın ağzının içine girerse. Gösterelim. Adamdan biraz uzak duracağım, şuradaki adamdan.
Yani sadece biraz daha <laughs> kötüleşir. Dokunma ona. Nice. Tabii ki de klasik pump daha güzel. Çünkü 200 falan çakabiliyor tabii. Çakabilen çok kişi yok ama çakılıyor işte. Kabul edin, güzel çaldım şimdi. Durun durun, arkada adam var. Ben yolda geliyorken görmüştüm. Yetmiyormuş o kadar. Beleş XP. Beleş XP. Adam yok. Durun. Ya çalma çalma killerimi. Tamam, çıkıyorum. Çıktım. Nice. Taktiksel mistiği aldık. Ama size şöyle bir şey göstereceğim ki şok olacaksınız, inanamayacaksınız. Bunu bir kez yaparsanız takımınızdaki kişiye dönüşüyor. Bir kez daha yaparsanız taktiksel mistiğe dönüşüyor. Bakın. Ama tabii bize taktiksel mistik olduğu için. Aa, bir dakika, peki taktiksel mistikle yaparsam? Yine Bambi, sonra Mistiğe dönüşeyim. Mistik. Yok, yine taktiksel mistik. Olsun, sıkıntı yok. Ne geldi? Ha, bir de şu morfik şeysi. Bu kalsın. Daha güzel. Bence tabii. Her neyse arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bye bye.
Said I'm not yours, so I say you're not mine. Ay, I don't want Got that heat, bitch. Okay, guess we doing just fine. Said I'm not yours, so I say you're not mine. Okay, just a waste of my time. Out of my head, of my mind.